Merhabalar Kaan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Bitti mi bütün testler?
Nasılsınız? Bitti efendim.
Hallettik hepsini değil mi?
Evet, bitti.
Peki.
Ben de şuradan bir kağıt kalem alayım.
Tabii ben dos...
Unutuyoruz malumunuz.
Tabii haklısınız. Ben dosyanızı inceledim. Efor yaparken de biraz göğüs ağrınız olmuştu hatırlarsanız. E K G'de bazı değişiklikler var.
Evet.
Bunun neden olduğunu net olarak aydınlatmak gerekir ama kalp damarlarınızda darlık olduğunu düşünüyorum. En az bir tanesinde, belki birkaç tanesinde.
Evet.
Ama net sonucu anjiyografi sonrasında göreceğiz. Anjiyografinin nasıl bir şey olduğunu biliyor musunuz?
Vallahi işte eşten, dosttan, kulaktan duyma biliyoruz da aydınlatırsanız çok memnun olurum.
Şöyle yapacağız. Bu akşam saat on ikiden sonra bir şey yemeyin lütfen. İlaçlarınızı da içmeyin on ikiden sonra. Sabah sekiz gibi sizi buraya bekliyoruz. sekizde geleceksiniz. Sizi yatıracağız. Biraz serum vereceğiz.
Evet.
Böbreklerinizi biraz sulamak istiyoruz bu serumla. Ondan sonra da saat dokuz gibi anjiyoyu alacağız. Küçük bir iğne yapacağız.
Evet.
Öyle bayıltmak yok. Kol damarınıza küçük bir iğne yapacağız. Aynı diş yaparken, diş çektirirken nasıl uyuşturmak için bir iğne yapıyorlar. Onun kadar acısı olacak. Çok hafif bir acı. Ondan sonra acı yok. Yaklaşık bir on beş yirmi dakikalık işlem. Aynı seansta hemen göreceğiz. Bir şey var mı yok mu? Bir şey yoksa üç saat sonra sizi evinize göndereceğiz. Ama bir şey varsa o zaman ne yapmamız gerektiğini konuşacağız. Ne çıkabilir? İlaç tedavisine gitmemiz gerektiren önemsiz darlıklar çıkabilir. Ya da ciddi bir darlık çıkar ve stente uygunsa o zaman stent koyabiliriz.
Evet.
Aynı seansta yapıyoruz bunu. Ama baktık ki stente çok uygun değil. Birkaç damarda birden problem var. O zaman bypass diyebiliriz.
Evet.
Ee, onu beraberce planlayacağız sonrasında. Sizi yatağınıza alacağız. Gereken tedavinizi uygulayacağız. Bana sormak istediğiniz bir şey var mı?
Son bir şey ben sormak istiyorum. Şimdi yukarıda e, söylediniz ya, o anda karar verebiliriz belki de diye. Ben kendimde olabilecek miyim yani size cevap verebilecek durumda olacak mıyım o anda stent mi takalım veya işte bypass'a mı gidelim dediğinizde sağlıklı cevap verebilecek miyim?
Tabii tabii sizi bayıltmıyoruz. Sadece çok heyecanlı olursanız hafif bir sakinleştirici verebiliriz ama hep konuşarak yapıyoruz zaten.
Evet.
Sorduğum her şeyi anlayacak ve net cevap verebileceksiniz. Zaten seyredeceksiniz anjiyonuz yapılırken. Ben sizinle bir sıkıntınız var mı, şikayetiniz var mı diye zaman zaman konuşacağım. Bazen derin nefes alın, içinize tutun diyeceğim. Bütün bunları karşılıklı konuşarak yapacağız. İşlem bittiğinde de net size bilgi vereceğim. Şunu yapacağız, bunu yapmayı planlıyoruz diye. Sizin de onayınız olursa aynı seansta stentinizi de takıp eğer stentlik bir şey çıkarsa çıkabiliriz.
Evet.
Ama stent takarsak bir gece tabii yatmanız gerekiyor. Fakat normal çıkarsa ya da ilaç tedavisi takip edecek dersek aynı gün sizi evinize göndereceğiz. Var mı başka soru?
Yok, sağ olun.
Peki.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere yarın sabah.
Sağ olun.
Hoşça kalın, geçmiş olsun.
Sağ olun. İyi günler efendim.
Geçmiş olsun.
Merhabalar. Sağ olun.
Serum takacağım size.
Vallahi hemşire hanım, ben buraya yatınca biraz böyle bir stres başladı şimdiden.
Çok rahat olun.
Bayağı da bir endişeliyim.
Çok kolay bir işlem. Yarım saat kadar sürüyor.
Yarım saat. Canım yanar mı acaba?
Hayır, hiçbir şey, hiçbir şey hissetmeyeceksiniz.
Uyuşturacaklar mı beni?
Ee, anestezi almayacaksınız. İşlemi siz de izleyebileceksiniz.
Anladım.
Uyuşturmayacaklar, uyutmayacaklar.
Genel anestezi yapmıyorsunuz yani.
Hayır, uyutmayacaklar. Siz de izleyeceksiniz işlemi.
E o zaman anestezi vermiyorlarsa acı olur mu bende?
Olmayacak.
Acaba başım döndü.
Birden kalktığınız için olmuş olabilir. Çünkü oturuyordunuz.
Şöyle karşıya doğru bakalım.
Evet. İyi misiniz?
Şimdi iyiyim, şimdi yatabilirim.
Şimdi yavaş bir şekilde sırt üstü, başınız yukarı gelecek şekilde yavaş bir şekilde uzanıyoruz.
Bizden destek alabilirsiniz. Biraz isterseniz çok
Bu serumumuz damar yolu açık olacak şekilde açık kalıyor. Herhangi bir müdahalede buradan ilaç
rahatsınız değil mi?
Şimdi rahatım.
yapmamız gerektiği zaman buradan ilaç yapmamız gerekiyor.
Ellerimi böyle mi alacağım?
Evet. Ellerimizi yana alacağız. Şöyle yana. Şimdi ritminizi almamız için e, elektroları bağlıyoruz. Ekranda göreceğiz.
Ya çok heyecanlandım, kalbim çok atıyor.
Şimdi bir kere rahat olun. Bir acı duymayacaksınız.
Yani odadan buraya gelince çok şey yaptım yani.
Ona söyleyelim ilk önce.
Buraya bu aletleri görünce biraz şey oldu.
Ee, rahat olun. Hani dediğimiz gibi acı olmayacak. Uyuşturacağız, siz bile anlamayacaksınız hani nasıl olduğunu.
Tamam.
Çoğu hastamız zaten nasıl olduğunu anlamıyor. Yani yap, yapıldığını diyor.
Evet. Ben ağrı hissetmeyeceksem sorun olmaz.
Zaten en ufak bir şikayetiniz yok. Hissetmeyeceksiniz. Zaten en ufak bir şikayetle konuşarak yapıyoruz işlemi.
Anestezi yapacaksınız. Lokal anestezi.
Lokal anestezi.
Lokal anestezi kasıktan yapıyoruz.
Tamam, o zaman ağrı olmayacak yani.
En ufak bir şeyde tabii olmayacak. Bize söyleyebilirsiniz en ufak bir şikayetiniz, tamam mı?
Tamam.
İsteğiniz.